Evet. Evet. Bilmiyorum. Seçerim şimdi. Sen seçtin mi? Sen kesin bilgisayar yaparsın. Abi benim de süper bir fikrim var. Hı hı. Aynen. Abi ama ben süper bir şey yapacağım. Şimdi aynı şeyi yaparsak Afgan seni öldürür. Ama ben seni öldüreceğim. Sen beni değil. Ben istemiyorum. <laughs> Ben istemiyorum. Evet, fazla kötü. İkimiz de şimdi aynı şeyi yaparsak Kaan. Bak harbiden seni döverim. Benimki de. Tabii durmadan aynı yere blok koymayı keserse. Biraz yüksek mi oldu ne? Abi kesin aynı şeyi yapıyoruz diyeyim ben sana. Şöyle bir şey yapayım. Dur. Abi nasıl yapacağımı bulamadım. Aha şöyle. Yani çok zor değil. Kesin abi. Kesin aynı şey. Neyse göreceğiz abi ne yaptığımızı. Of abi ya aynı şeyi yapacağım. Ne hayır. Aa, şu simetrik olmadı. Oyunun biraz daha az kassa zaten. Kesin aynı şeyi yapıyoruz o zaman. Sen ne yapacağını abi ben biliyorum. Tahmin edebiliyorum. Boş ver. Abi ha, yemin ederim bak. Abi yemin ederim bakmadım. Neyse simetrik olmayacak ama umurumda bile değil.
Abi ikimizin de simetrik bir yeri olmayacak. Yani aynı şeyi yapıyoruz. İkimizin de simetrik. Övünme Kaan. Bak Allah okulda ödev yapanları sevmez dedin. Avramın evi soyuldu. Allah kendi övenleri de sevmez. Şimdi eve hırsız ha, telefon çalıyor ve şey <laughs> abi o çok iyi. Süper bir şey. Fuck you Kaan. Senin yüzünden aynı bloğu aldım elimdeki. Kim dik dedi? Kim dik dedi? Ne oluyor lan? Fuck you. Şu an bak sen kesin benimkine baktın. Abi zaten aynı şeyi yaptık yani. Abi yani sen ne yaptın? Hayır, ilk sen söyle. Ama yani abi aynı şeyi yaptık yani. Şimdi aynı şeyi yapmadıysak kendimi döveceğim harbiden. Ama yani içinde cam kullanıyorsun değil mi? Ne? Harbiden. Ah iyi kurtuldum. Benimki çok büyük değil. Abi seninki acayip büyük olacak. Abi tamam aynı şeyi yapmıyoruz. Kesin aynı şeyi yapmıyoruz abi. Abi bir yer yapmayı unuttum hemen yapayım.
Yine odama bir saldırıda bulundular. Bir kavun saldırısı. Benimki müthiş oldu. Ha, hayır abi, benimki daha bitmedi. Benimki daha bitmemiş. Ama bir şeye bakmazsam bunu yapamam. Bir şeye bakmam gerekiyor. Merak etme, aynı şeyi yapmadığımız için. Ha, tamam. Anladım nasıl yapacağım. Abi ya, fuck you. Sen ne yapıyorsun? Şu an harbiden sana bakmıyorum. Şu an kendi iPad'imle uğraşıyorum. Abi iPad'im yakıyor yani abi, susacaksın. Fazla havalı bir iPad oldu. Tamam, belki Apple işaretini biraz kötü yaptım ama. Hayır. Harbiden mi? Bari birazını yiyip koysaydın. Ne? Kaan. Öyle bir şey herkes yapar ya. Allah övünenleri sevmez. Şimdi telefon çalacak ka. Dın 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 dın. Ama sonra şarkılarını da dinleyin. Abi Do the Flat şarkı süper ama yani kabul et.
Abi adamlar yere düşünce dünya sallanıyor ve dünya yok oluyor. Sen iPad yapmadın değil mi? Sen iPad yapmadın değil mi? Hı hı. Harbiden iPad mi yaptın? Bak aynı şeyi yaptık dedim abi. Sen kesin ne yaptın biliyor musun? iPhone yaptın. Abi kesin iPhone. Şu an abi gidemem çünkü şu an senin suratını görüyorum. Sen de kıpırdama. Burada sıkıştı. Ben görmedim. Sadece yeşil yünü olduğunu gördüm. Tamam, görürsün, izlersin. Ha, benimki bitti. Abi. Onda videosunu çekecek miyiz? Abi ben <laughs> bu handikap çok kötü. Hadi az kaldı. Kaçta bitiyor? Kaçta bitiyor? 30'da mı? Abi şey 40'ta mı bitecek? Tamam, çünkü ben çok sıkıldım. Video şu an 12 dakika. Evet. Abi yeter abi. Ha? Harbiden gördüm. Sadece yeşilin olduğunu gördüm. Kafamı havaya çevirerek gittim. O sırada azıcık bir tane yeşil yün gördüm.
Şimdi bacaklı lollipop'a bakacağım. Abi sana bakmıyorum. Kendi yerimden bakıyorum. İşte ben buna bacaklı lollipop diyorum. Ezio'nun Brotherhood'daki halini yapıyorduk an. Videoya başladık. Ve bacaklı lollipop'a benzedi. Hem de kolalı ve kanlı. Aromalar da süper. En üstünde de marshmallow var. O yüzden bakabilirim. Abi sen de iPad'i yani bu kadar iyi yapamazsın. Hele Apple işaretini görsen ölürsün yani abi. Abi ben Apple işareti nasıl daha güzel yapılır biliyorum. Hayır. Senden kopya çekmeyeceğim. Çok daha güzel bir şey yapacağım. Abi oyunum azıcık kasmasa yapacağım. Abi oyun kasma ya. Senden nefret ediyorum oyun. Abi neden aşağı düşemiyorum? Bir aşağı düşemiyorum uçarken. Abi Bandicam çok fena kasınıyor yalnız. Tamam abi hızlı ol çünkü 14 dakika oldu. Abi neyse ben hiç 14. 14 dakika. 14 dakika. Benim space tuşum yine sıçtı abi. Çok sert basmak gerekiyor. Ha. Neden ki? Abi işte yeter abi, lütfen bitir artık şu videoyu. Çekmeseydin.
Strip. Bakıyorum. Bu ne lan? Baktım. Abi baktım bile. Bu ne lan? Ha, X. Sen benimkine bak. Yani dedim. Havalı değil mi? Abi çok havalı ya. İtiraf edemiyorsun. Bu PlayStation kaç? 3 mü? 4 mü? Tabii ki de ben. Ve neden item frame'le elma koyuyorsun buraya? Bakmayın chat'e. Gözlerinizi kapayın. Görüşürüz.